Merhaba, bu videonun konusu sinerji nedir, faydaları nelerdir? Sinerji, bir grup veya ekip üyelerinin birlikte çalıştıklarında bireysel katkılarının toplamından daha büyük bir etki yaratmaları anlamına gelir. Yani sinerji birlikte daha fazlasını başarmak ilkesine dayanır. Bu kavram birçok alanda, özellikle iş dünyasında, organizasyonlarda ve ekip çalışmasında önemli bir yere sahiptir. Sinerji, bireylerin beceri ve yeteneklerinin birleşmesiyle oluşan sinerjik etkileşimlerin ortaya çıkardığı güç ve yaratıcılık olarak tanımlanabilir. Sinerjinin en belirgin faydalarından biri daha yüksek verimlilik ve üretkenlik sağlamasıdır. Bireylerin kendi uzmanlık alanlarında en iyi şekilde performans göstermeleri ekip içinde bilgi ve deneyim paylaşımını artırır. Bu durum iş süreçlerinin hızlanmasını ve daha etkili sonuçlar elde edilmesini sağlar. Örneğin farklı uzmanlık alanlarına sahip ekip üyeleri bir projede karşılaştıkları zorlukları daha hızlı ve etkili bir şekilde çözebilirler. Bir diğer önemli fayda yaratıcılığın artmasıdır. Farklı perspektiflere ve deneyimlere sahip bireylerin bir araya gelmesi yeni fikirlerin ortaya çıkmasını teşvik eder. Sinerji, ekip üyelerinin birbirlerini desteklemesi ve ilham vermesiyle ortaya çıkar. Bu da yenilikçi çözümler geliştirilmesine ve yaratıcı düşüncenin desteklenmesine olanak tanır. Örneğin bir pazarlama ekibi farklı bakış açılarıyla bir araya geldiğinde daha etkili kampanyalar tasarlayabilir. Sinerji ayrıca çalışan memnuniyetini ve bağlılığını da artırır. Ekip üyeleri ortak hedefler doğrultusunda çalışırken birbirleriyle olan ilişkilerini güçlendirirler. Bu da iş ortamında olumlu bir atmosfer yaratır. İnsanlar birlikte çalıştıklarında desteklenmiş ve değerli hissettiklerinde işlerine daha fazla bağlılık gösterirler. Bu durum iş gücü devrini azaltır ve ekip içindeki dayanışmayı da artırır. Sinerjinin bir başka faydası da sorun çözme yeteneğinin gelişmesidir. Ekipler farklı bakış açıları ve deneyimlerle bir araya geldiklerinde karmaşık problemleri daha etkili bir şekilde analiz edebilirler. Çeşitli alanlardan gelen fikirler daha kapsamlı ve yaratıcı çözümler üretmeye olanak tanır. Bu, organizasyonların dinamik bir şekilde değişen koşullara uyum sağlamalarını kolaylaştırır. Sinerji yaratmak için etkili iletişim oldukça önemlidir. Ekip üyeleri açık ve dürüst bir iletişim kurduklarında fikirlerini serbestçe paylaşabilir ve potansiyellerini en üst düzeye çıkarabilirler. Ayrıca liderlerin sinerji yaratma konusundaki rolü de oldukça kritiktir. İyi bir lider ekip üyelerini motive etmeli, onların güçlü yönlerini ön plana çıkarmalı ve takım içinde güvenli bir ortam oluşturmalıdır. Özetle sinerji, ekiplerin ve organizasyonların başarısını artıran önemli bir kavramdır. Daha yüksek verimlilik, artan yaratıcılık, çalışan memnuniyeti ve etkili sorun çözme gibi birçok fayda sağlar.
Sinerji, bireylerin bir araya gelerek oluşturduğu ortak gücün bireysel katkılardan çok daha fazlasını başarabileceğini göstermektedir. Bu nedenle iş dünyasında ve diğer alanlarda sinerji yaratmanın yollarını keşfetmek ve uygulamak başarı için kritik bir stratejidir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.